Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CeiJeey. Bugün sizlerle birlikte tekrardan buluşuyoruz. Minecraft Hardcore Survival serisiyle geri döndüm. Ve yanımda o tanıdığınız efsane isim Ata Tokalı var. Hoş geldin Ata.
Hoş bulduk.
Nasılsın, ne yapıyorsun Ata?
Ne yapayım abi? Aynen. Sen
Ben de vallahi aynı ya. 8 aydır kanalda yoktuk. Birileri demiş öldü.
ama kral geri döndü.
Hadi bakayım. O arı var lan Ata, şuna bak.
Vurma sakın. Kafa sıyırla başını.
Vallahi <laughs> kafam kadar arı. Evet, seriden başlayalım Ata. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi sen odunları kes, şurada koyunlar var, hemen onları alayım.
Tamamdır. Arkadaşlar hardcore oynuyoruz. Ölürsek seri bitiyor. Belki de bu bölümde öleceğiz ve seri bir bölüm olacak. Çok kötü bir şey bu ama yapacak bir şey yok. İnşallah ölmeyiz değil mi Atam?
İnşallah kardeşim.
Bir de hiç ölmüyormuşuz. 1000 bölüm oluyormuş. Haydi. Odun kesme simülatör başladı, hadi bakayım.
Düşünsene 1000 bölüm oynuyoruz. Sonra bir lava düşüyoruz, ölüyoruz. Aga be.
Ulan o kadar yaptığın her şey gidiyor. Bütün böyle şehir kurmuşsun mesela.
Aynen öyle.
Hepsi gidiyor. Çok kötü.
Aga be.
Arkadaşlar şöyle videoya bir like atın ya. Şöyle bir izleyin ya. 8 ay sonra döndük. Minecraft'a geri döndük. Bundan sonra düzenli düzenli bir şekilde kanala inşallah videolarımız gelecek. Mini games'leri de oynayacağız. Normal survival'lar da yaparız. Yaparız bir şeyler ya. Son oyuncuda bir sürü mini games var. Hepsini oynayacağız inşallah. Ata da burada. Artık daha bir yere gitmez herhalde. Ata'nın kanalına da düzenli videolar gelecek. Değil mi Ata?
Aynen aynen.
Yani diziler gelecek, parodiler gelecek, eğlenceli şarkılar, rapler gelecek. Orayı da takip edin. Orası da matrak efsane bir kanal diyebilirim.
Hadi bak.
Şu an tam şu an sağ üst köşeye Ata'nın kanalını koydum. Bakın şu an. Şu an çıktım. Hemen gidiyorum.
Şu an koydum bak, geliyor mu?
Tamam, izlersin kardeşim. Ben unutmuyorum böyle şeyler. Falan değil.
Kaç kere koydun kanka?
Lan akşam oluyor akşam. Alo, koyun bulalım. Ne yapıyoruz biz? Hala ağaç kesiyoruz.
Ya ben koyun buldum, sen odun kes de ev yapalım şu kulübe.
Ha şurada şurada, tamam. İki tane yatak yaptın mı?
Tamam koyunlar bende de sen odun kes.
Tamam, iki tane yatak yap o zaman. Yatalım, sabah olsun.
Tamam sen şey yap.
Odun var ya.
Bir kulübe yap.
Yeter. Kulübe mi yapacağız? Bak bir sürü koyun var. Hepsini kes sen kardeşim.
Tamam hepsini kesiyorum.
Şu ağacı da alayım son. Hemen crafting table yapalım. Araç gereç yapalım.
Aa bir tane daha koyun lazım.
Bir saatlik özel maden bölüm yapmamız yok mu?
Var bu arada.
Allah bakalım nasıl olacak.
Ben yaptım, sen bana şeyler atsana, tahtaları.
Hepsini atıyorum sana.
Hadi şeyler doğmadan çok sevin.
Hop hop. Ay karanlıkta kaldık. Zombiler gelecek.
Gel şuraya hemen uyuyacağız şurada.
Hemen yatalım, hemen hemen zıbaralım. İnek kardeşle beraber.
Vıdış.
Ne vuruyorsun oğlum? Hardcore'dayız lan. Ne vuruyorsun?
Kaçın. Tamam tamam hadi yapış.
Gel gel.
Ağaç dikiyorum ben, tamam.
Hadi yat.
Üf, manzaralı yere yattık kardeşim. Deniz havası da geliyor yandan. Mis.
Bak şunları alalım.
O yataklarda beyaz var.
Herkes kendi yatağını alsın.
Güzel. Tamam. Tamam aldım. Crafting table.
40 crafting table'da. Aynen. 40 40.
Hemen bir şey yapalım ya.
Ne?
Kazmadır, odur budur, zart dur, cart.
Sen onları ayarlasana, ben yemek topluyorum kanka. Yemek şeyi bende.
Tamam, bana o zaman biraz odun at. Sana bütün odunlarımı atmıştım ya. Oradan bana bir 20 odun falan bir şey.
Ha doğru doğru. Doğru demiş. Neredesin?
Tepedeyim. Tak tak tak. Eyvallah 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 eyvallah. Şimdi crafting vardı. Çat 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 çat. Tamam. Çat. Şimdi ne yapacağız? Kılıç yapacağız. Kazma, kürek. Balta.
Aynen.
Tamam, balta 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 balta. Ama dur, baltaya gerek yok. Ben kazma yapayım. Taş toplayayım. Hemen setimi taş set yapayım. Sadece kazma yaptım.
Bana bir taş kılıç yaparsın kanka. Ben bir sürü yemek toplayamam.
Tamam o zaman ben taş topluyorum. Sen bizim için yemek topla.
Ben bayağı topladım. 16 tane et var şu an.
Oo, güzel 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 güzel. Taş toplayıp ocakta yaparız. Seriden gelişiriz.
Aynen. Aha iskelet.
Skeleton dikkat et ona.
Oha hayvan gibi vuruyor lan bu. Bu ne lan? Oğlum, hayırdır lan? Emre öleceğim. Emre öleceğim.
Hayır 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 hayır. Geliyorum. Geliyorum.
<laughs>
Öldün mü?
Sol alta bak.
Oğlum nasıl öldün?
<laughs>
Doğamıyorsun değil mi?
Evet, şu an seni izliyorum kanka.
Ya ata senin kafana ya. Oğlum nasıl gittin buldun iskelet öldün ya. Ha?
<laughs> Ne bileyim.
Üf bok tam.